Merhabalar arkadaşlar. Ben Selin Sedef Ünlü, Kastamonu Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisi. Ee, burada sizinle e, güç elektroniği dersinin e, beş volttan elli volta dönüştürücü, D C D C dönüştürücü projesini, yaptığım projeyi inceleyeceğiz beraber. Öncelikle zamanlayıcımızı timeri takıyoruz. Daha sonrasında pin biri toprağa bağlıyoruz. Şu şekilde. Pin dördü de pozitif kola bağlıyoruz. Yine aynı şekilde pin sekizi de pozitif kola bağlıyoruz. Pin iki ve toprak üzerine kondansatörü bağlıyoruz. Daha sonrasında pin iki ve pin altı kollarını birbirlerine bağlıyoruz. Daha sonrasında pin iki ve pin yedi arasına pin iki ve pin yedi arasına e, direncimizi bağlıyoruz. dört nokta yedilik. Diğer dört nokta yedilik direncimizi de pin yedi ve pozitif kol arasına bağlıyoruz. Kondansatörümüzü pin beş ve pozitif kol arasına bağlıyoruz. Şurada gördüğünüz üzere. Aşağı taraftaki işlemimizi tamamladıktan sonra yukarı tarafa geçiyoruz şimdi. Burada ise transistörü levha üzerine yerleştiriyoruz. Şurası. Emitörü topla, toprağa bağlıyoruz. iki yüz yirmi ohmluk direncimizi taban ve pin üç arasına yerleştiriyoruz. Kameranın açısından belli olmuyor ama indüktör terminalini ise pozitif kola bağlıyoruz. İndüktör terminali, e, terminalin diğer kolunu ise toplayıcıya bağlıyoruz. Şurası. Buradaki diyotumuzun anodunu toplayıcıya bağlıyoruz. Kapasitörü ise diyot ve toprak arasına bağlıyoruz. Ara hatları da yerleştirdikten sonra devremiz tamamlanmış oluyor bu şekilde. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. İyi günler diliyorum.